Aldık. Bugün de efendim yine ekonominin önemli aktörleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Bugün ekonomiyi mobilya sektörünün gözünden bakacağız. Doğanlar Mobilya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Doğan bizimle olacak. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi İsmail Bey, ekonomiyi konuşuyoruz. Ekonomiyi de sektörlere göre konuşuyoruz ve farklı bir şekilde aslında geçen bu 9 ayı, hatta 10. ayı yaşıyoruz. Değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi gelinen noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem sizin şirketiniz açısından hem de mobilya sektörü açısından. İlk 9 ay nasıl geçti 2024 yılında?
Şimdi <clears throat> malum Türkiye'de bir ekonomik anlamda bir daralma söz konusu. Tabii ki bundan mobilya sektörü de nasibini almış oldu. Fakat baktığımız zaman bizim ilk çeyrekte biraz o krizi biraz daha fazla hissettik. Fakat ikinci çeyrekten sonra, yani dördüncü aydan 6. aya kadar olan süreçte ve devamındaki bu üçüncü çeyrek dediğimiz bizim mobilyanın tam düğünlerin olduğu bir sezon. Yani avantajımız da her ne kadar da piyasada bir daralma söz konusu olsa da bu düğünlerin olması bizim anlamda işlerimize bu tabii ki yansıdı. Biz de
İnsanlar evlenmekten vazgeçmiyor sonuçta.
vazgeçmiyorlar. Yani tabii ertelenmeler oluyor ama biz de o daralan pazarda en azından böyle bir mobilya sektöründeki bu avantajı Doğanlar Mobilya Grup ve Doğataş Kelebek olarak bunu tabii ki kullanıyoruz en iyi şekilde. Yani şu anda biz hedeflerimize ulaşabilecek her türlü aksiyonu, bunu kampanyalarla, tüketicimiz bizim taksitle alışverişi özellikle çok seviyorlar. Bizler de bu taksit imkanları, kampanyalarla özendirerek piyasayı ve mobilya sektöründe özellikle markalarımızı dinamik tutmaya çalışıyoruz.
Peki sizde işler nasıl diye sorayım. Çünkü aslında bilançonuza göre ki bilançoyu da getirelim İrem, %77 gibi bir büyüme oranına ulaştınız.
Hı.
Bunu nasıl yakaladınız?
Valla şimdi biz her şeyden önce her yıl bizim bütçeleri yaparken döviz bazında %20 ile %25 gibi büyüme hedef veriyoruz. Yani bu %77'lik büyümeye baktığımız zaman buradaki tabii adetsel olarak baktığımız zaman %25 gibi ciddi bir büyümemiz söz konusu. Burada yaklaşık 780 tane mağazaya ulaştık. Yani bugüne kadar 700 olan mağaza sayımızı 780'e kadar ulaştırmış olduk. Hem mağaza adetleri olarak büyüyoruz. Bir de kendi markalarımız, gerek Doğataş Kelebek olsun, bir de yeni yatak markamız Lova'la beraber de piyasada hem yaygın, Yapmış olduğu inovasyonlarla sektörde şu anda en hızlı büyüyen grubuz biz baktığımız zaman. Bunun aynı zamanda mağazalarımızdaki işte bahçe mobilyasından, balkon mobilyasına, ev dekorasyonundan, mutfak eşyasına kadar çeşidi arttırdıkça mağazaya gelen tüketicilerin her türlü kalemi alabilecek nitelikte. Belki önceden toplu alım yapabiliyorlardı. Şu anda daha fazla işte modül modül alarak her ay kendi imkanlarıyla gelip alışveriş yapma imkanı da sunuyoruz. Zaten bilanço olarak da baktığımız zaman bizim ikinci çeyrekteki bilançomuz gerek net karlılık açısından gerek EBIT açısından artı %77 gibi bir büyüme ve şu anda sektörde rekor kırmış vaziyetteyiz. İnşallah bu üçüncü çeyreğe de biz tabii borsa şirketi olduğumuz için üçüncü çeyreğe de açıklayacağız. Üçüncü çeyrekte ikinci çeyrek gibi çok iyi bekliyoruz. Yıl sonu olarak da yine bizim hedeflemiş olduğumuz kapanışı da %77 büyümeyle %15 EBITDA, %7-8 bantında açıkladığımız net karla da yılı kapatmayı planlıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi büyümeyi birazcık daha aslında bakacak olursak hangi pazarlar, hangi ürün segmentleri etkiledi? Onlarla ilgili de bilgi verir misiniz?
Şimdi pazarlar derken tabii bizim bir iç pazardaki büyümemiz var. Bir de dış pazardaki büyümemiz var. İçerideki büyümeyi söyledim. Mağaza sayılarımız işte yıl sonuna kadar toplam markalarımızın 800'e yakın mağazası olacak. Yurt dışına baktığımız zaman da şu anda 780 oldu.
Şu anda kaç tane?
20 tane daha geliyor. 800'le yılı kapatmayı planlıyoruz. 3 markamızla. Bir de aynı zamanda bizim bir tane de online markamız var Room Store olarak. Online ticaretimizi de genişletiyoruz. İhracatla ilgili de baktığımız zaman ihracat pazarlarında Doğtaş'ı Amerika'da konumlandırdık. Amerika'ya gittik, kendimiz şirket kurduk. Kendimiz orada lojistik depolarımızı kurduk. Gerek orada online olarak gerek toptan olarak satışlarımızı ve pazarı büyütmek istiyoruz. Çünkü Amerika dünyada mobilya tüketiminin en yoğun olduğu pazarlar. Bir yandan da Kelebeğe gittik, İngiltere'de konumlandırdık. Bir yandan da Afrika bizim için çok büyük bir pazar. Çünkü malum gerek Avrupa'daki resesyon ve Avrupa'daki durgunluk, gerek bugün etrafımızdaki Orta Doğu'nun malum durumundan dolayı biz ne yaptık? Bu açıkları Afrika ve Amerika ve İngiltere pazarlarında kapatmaya çalışıyoruz. Hedefimiz de 5 yıl içerisinde şu anda %12 bantında olan ihracat payımızı yaklaşık 5 yıl içerisinde %25 bantına çıkarmayı hedefliyoruz. Yani grubumuz olarak hem içeride hem dışarıda büyüme stratejilerimiz ve yatırımlarımız sürekli devam ediyor ve etmeye de devam edecek.
Peki şimdi Afrika'ya da özel aslında biraz anlattınız ama biraz bir parantez açalım. Afrika'da çünkü özel yatırımlarınız oluyor. Oradaki işler nasıl?
Şimdi biz Afrika'da gittik, mobilya fabrikası kurduk. Bu işte yaklaşık bir sene 13 ay gibi bir süre zarfında. Şu anda Afrika'nın en büyük mobilya fabrikası olduk. Yer olarak da Senegal'de, Batı Afrika'da yerimiz. Oradan etrafında bunların aynı bizim Avrupa Birliği gibi kendi birlikleri var, ECOWAS ülkeleri. 15 ülke, bunların da toplam nüfusu 500 milyonluk bir nüfus ve Afrika gerçekten çok ciddi anlamda aç bir pazar. Biz de orada gerek Bigo markasıyla, bu bizim grubumuzun 6. markası oluyor. Şu anda Afrika'da yaklaşık kısa bir sürede 25 tane orada da mağazamız oluştu. Ve diğer ülkelere de yavaş yavaş pazarımızı genişletiyoruz. Yani Afrika'da da büyümeye devam edeceğiz.
Peki şimdi az önce bahsettiniz aslında bilançodan bahsederken ama FAVÖK marjınızın %13'e ulaşması önemli bir seviye aslında. Biraz bunu anlatır mısınız bize? Bunu neye bağlıyorsunuz?
Valla şimdi bir kere her şeyden önce biz fabrikalarımızda çok ciddi inovasyonlar yapıyoruz. Fabrikalarımızın işte dijitalleşmesi, insan kaynakları ve insan kalitesini arttırmamızla teknolojiye çok ciddi anlamda yatırım yapıyoruz. Böyle de olunca işte Ar-Ge'sinden tutunuz teknik tarafına kadar yeni yapmış olduğumuz yatırımlarla da burada tabii ki verimli bir şirket haline dönüşüyorsunuz. Verimli şirket haline dönüşünce gerek iç pazarda gerek dış pazarda da rekabet gücünüz artmış oluyor. Rekabet gücünüz arttığı zaman da piyasadaki almış olduğunuz pazar payınız da daralan pazarda yine almış olduğunuz pazar payını da arttırmış oluyorsunuz. Böyle olunca bizim tabii ki esas gerçek hedefimiz %14, %15 EBITDA'ya ulaşmak. Ama bugünkü Türkiye'nin bu malum kriz durumunda da yine %13 gibi bir EBITDA yaratmak bizim için de ve bizi takip eden yatırımcılarımız için de ortaklarımız için de bunu çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Peki net kar marjınız da ikinci çeyrekte %8'leri buldu. Yıl sonunda da öyle bulmasını bekliyoruz dediniz.
İnşallah temennimiz o.
Bu karlılık peki bunu neye bağlıyorsunuz? Profilinizi, yani temel nedenleri ne? Karlılık profilinizi nasıl etkiliyor?
Şimdi aslında o %8'in olması bu kredi kartlarının ve faizlerinin yüksek olması. Normalde %13-14 EBITDA ürettiğiniz zaman net kar %10 olması lazım. Orada %2'lik faiz giderlerinin biraz yüksek olmasından kaynaklanıyor ama sektörde de genellikle EBITDA üretmek ve net kar üretme sıkıntısı var. Biz yine bunu %8 net kar olarak yıl sonuna kadar inşallah başarılı bitireceğiz. Bu da gerçekten çok ciddi bir başarı olacak bizim için.
Peki şimdi bir yandan da tabii maliyetleri de konuşmak lazım. Özellikle bu yıl tabii ki biraz sıkıntılı bir yıl reel sektör için ama önemli bir avantaj da var, enerji avantajı. Bunun için GES var. Nasıl etkiliyor enerji maliyetlerinizi?
Valla şimdi şöyle, biz Doğtaş'ta ve Kelebek fabrikalarımız ayrı yerlerde. Kelebek başladı, kendi enerjisini kendisi üretiyor. GES'lerimiz başladı. Doğtaş'ta 15 gün sonra kendisi üretimine başlamış olacak. Burada bu dördüncü çeyrekte kendi enerjimizi kendimiz %100'ünü üretmeye başlayınca bizim EBITDA'mıza ve net karımıza %1 gibi bir katkı sağlayacak. Bu da çok ciddi bir oran. İnşallah o 13 olan oran 14'lere bu dördüncü çeyrekte inşallah çıkacak. Yani kendi enerjimizi üretmiş olmanın bize ilave %1 gibi bir kazanç sağlayacak.
Şimdi az önce inovasyondan bahsettiniz. İnovasyon önemli. Ar-Ge 250 sıralamasında da ilk sıradasınız galiba, değil mi?
Tabii tabii biz tasarım ve Ar-Ge konusunda en çok patent müracaatı yapan firmalar konusunda zaten başarı öyle yakalanıyor. Yani gerek dünya konjonktüründe yerinizi almanız için, gerek iç pazarda rekabet gücünüzü arttırmanız için Ar-Ge'leriniz, tasarımlarınız, inovasyonlarınız güçlü olması lazım. Biz de gerçekten grup olarak bunu çok iyi yapıyoruz.
Peki hangi Ar-Ge projelerine odaklanacaksınız bu yeni dönemde?
Valla biz genellikle ev yaşam üzerine her şeyi yapıyoruz. Daha çok böyle insanların <coughs> konfor olanları, özellikle bu pandemiden sonra insanlar evlerde yaşantılarını daha çok konfor ağırlıkta. İşte konfor nasıl olabilir? Relax şeklinde. Hani dar alanlarda geniş imkanlar ve huzurlu ortamlar sunabileceğimiz, tüketiciyi memnun edebilecek, tavsiye etme niteliğine ulaşabilecek şeyler hep kafa yoruyoruz genellikle. Bütün ekibimiz de bu doğrultuda çalışıyor.
Peki şimdi bu yeni dönemde özellikle bu Ar-Ge yatırımları size dış pazarda ne katıyor diye sormak istiyorum. Çünkü mesela Senegal'de de Ar-Ge yatırımları vardır büyük ihtimalle. Çünkü her ülkenin kendine özel bir beklentisi var ve siz onlara göre de üretim yapıyorsunuz.
Tabii tabii.
Önümüzdeki dönem bu Ar-Ge çalışmalarını nasıl etkiliyor acaba?
Vallahi şimdi tabii ki şöyle, Afrika'nın kültürü çok farklı.
Farklı ülkelerin olması. Hı hı.
Afrika'nın kültürüne göre orada piyasada yapmış olduğumuz araştırmalara göre ekiplerimize briefler veriyoruz. Bunları Afrika'ya gönderiyoruz. Oradaki tüketicilerin evlerindeki yaşantılarına bakıp oranın dünyasına göre ürünler üretiyoruz. Amerika keza çok farklı bir tüketim toplumu. Onu oraya göre yapıyoruz. Zaten biz dünyadaki fuarlara da katılıyoruz. Yani Amerika'daki olsun, Çin'deki olsun, İtalya'daki olsun. O fuarlarda da o etraftaki o kültürleri, oradaki rekabeti görüyoruz. Yani tabii bir şansımıza yani İtalyan Akdeniz ülkelerine çok yakın olduğumuz için yani birbirimizi tamamlayıcı ürünleri de görebiliyoruz ama tabii ki dediğim gibi ülkeler arası ürünler de üretmek zorundayız. O ülkelere özgü ürünler de yapmak zorundayız ki yapıyoruz da zaten.
Türk mobilya sektörünün yerini nerede görüyorsunuz İsmail Bey? Yani şu anda ilk 7-8 içerisindeyiz galiba.
Şu anda ilk 7'deyiz ama bundan baktığımız zaman yani mesela 7-8 yıl önce 18'ler seviyesindeydi. Bu her yıl basamak arta arta 7. Seviyeye geldi. Burada yapmış olduğumuz çalışmalarla direkt meslektaşlarımızla yaptığımız görüşmelerde de hedefimiz ilk 5'e girmesi. İlk 5'e girip 10 milyar dolarlık bir ihracat hacmine ulaştırmak istiyoruz. Türkiye'nin gerçekten bu anlamda gücü de var. Özellikle biz grubumuzu buna ciddi bir şekilde hazırlıyoruz. Yani Türkiye'nin 10 milyar dolarlık seviyeye gelmesi için de biz kendi markalarımızla beraber diğer markaları da Türk markalarımızı da o seviyeye getirmeye çalışıyoruz.
En büyük rakiplerimiz kim?
En büyük rakiplerimiz Çin. Şu anda bir de İtalya. Bunlar Çin fiyat olarak odaklı, İtalya'da tasarım olarak odaklı. Ama biz de tasarımlarımız İtalyan, fiyatlarımız Çin diyoruz. <laughs> Orta taraftan da yürümeye çalışıyoruz.
Bir rekabet avantajı yaratılabiliyor herhalde bu noktada.
Tabii yani dinamik olduğunuz sürece tabii ki yani şimdi Rekabet için herkesin, her ülkenin kafasında bir fiyat politikası var. Yani her ne kadar da Çin malı dediğiniz zaman kafanızda bir fiyat var. İtalyan malı dediğiniz zaman kafanızda bir fiyat var. Biz onu işte Türk mallarının daha sevecen, daha rekabetçi olduğunu anlatıyoruz. Bunları en güzel anlattığımız yerlerde de fuarlar. Çünkü fuarlarda Çin ürünlerini görüyorlar, İtalyan ürünlerini görüyorlar, bizim marka ürünlerimizi görüyorlar. Hakikaten mesela İtalya'da stand açtığımız zaman adam bakıyor Doğtaş Exclusive. Bu tabelaya bakmadan içeriye girdiği zaman bizi İtalyan firması zannediyor. Biz işte Türk'üz, Türkiye'de üretiyoruz deyince şaşkınlıkla geziyor ve şey yapıyor, şaşırıyor yani. O seviyelere geldik.
Peki şimdi tabii bu yeni dönemde en önemli konulardan birisi de sürdürülebilirlik. Bu konuda hangi adımları atıyorsunuz? Hem sürdürülebilirlik konusu hem sosyal sorumluluk konusunda hangi adımlar atıyorsunuz diye merak ederim.
Valla şimdi sürdürülebilirlik tabii bütün şirketlerin içinde olması gereken bir konu. Biz mobilya sektöründe ilk kez sürdürülebilirlik ofisini kurduk. Bununla ilgili de 5 tane mühendis arkadaşımızla bu işe başladık. Bunların temel şeyi bizim kendi katı atıklarımızı, bir de bizim holdingimizin biyoenerji diye bir şirketi var. Katı atıktan ve çöpten elektrik üretiyor. Onlarla bir işbirliği yapıyoruz. Bizim katı atıklarımızı gönderip bunları enerjiye dönüştürüyoruz. Az önce konuştuğumuz gibi fabrikalarımızda GES olması zaten kendi sürdürebilir bu verimlilikle ilgili olsun, yeşil enerji dediğimiz, artı buradan sağlamış olduğumuz gerek kumaşlarımız gerek kullanmış olduğumuz mobilyalarda da sürdürebilir ve geri dönüşümlü ürünler kullanmaya başladık. Bunları da mağazalarımızda sergilemeye başladık. Yani artık tüketici bilinçli daha çok böyle geri dönüşümlü, yenilebilir enerjiden üretim yapan ve kullanmış oldukları malzemelerin de geri dönüşümlü olan firmalar. Çünkü bugün Avrupa'ya ürün satabilmeniz için sürdürebilir bir şirket olmadığınız zaman zaten o ürünü satma şansınız artık kesinlikle olmayacak. Çünkü Avrupa o konuda bariyer koymuş. Diyor ki kardeşim bana kendi enerjini kendin üretebiliyorsan, insana değer veriyorsan, sürdürebilir bir şirket olduğunu, tabi bunların belgeleri var. Bunları sözlü olarak olmuyor. Gelip inceliyorlar. O belgelere şirketimiz hep bütün belgelere sahip. Amerika'da, Avrupa'da artık bu belgeleri istiyor. Yani şirketlerimiz de biz bu hazırlığımızı yaptık. Yani herkes artık o düzeyde olmak zorunda. Yoksa aksi halde ihracat yapma şansları kalmayacak.
Peki şimdi bir yandan hani inovasyonu konuştuk ama dijitalleşme, teknoloji çok önemli bir noktaya geldi. Bu konuda nasıl adımlar atıyorsunuz? Az önce e-ticaretten bahsettiniz. Acaba oransal olarak satışlarınız içerisinde nasıl bir rolü var?
Şimdi e-ticaret bizim pandemiden önce %1'di. Pandemiden sonra %4, şu anda %5 seviyelerine çıkarmış olduk. Bu artarak devam edecek. Yani artık yeni nesil çok fazla <coughs> yani çok mağaza gezeyim, çok bakayım değil, zaten direkt oturduğu yerden alışveriş, hızlı alışveriş yapmak istiyor. O yüzden de o konuda biz dünyanın en iyi SAP sistemini kullanıyoruz. Bir kere IT altyapısına, dijitalleşmeye ve otomasyona gerçekten çok ciddi anlamda yatırım yapıyoruz. Yani yatırımlarımızın en az %70-80'i şu anda tamamen dijitalleşme, yapay zeka, otomasyon. Çünkü sürdürebilir bir şirket olmanız için zaten az önce de ifade ettiğimiz gibi bunları artık yapmak zorundasınız. Çünkü dataya ulaşmak, tüketiciye dokunmak, o kadar veriyi elde edip her şeyi çok verimli çalıştırıp bir düğmede her şeyi rahatlıkla görebilmek. Çünkü artık her şeyden önemlisi hız. Yani o hızı yakaladığınız sürece şirketler başarılı oluyor ve olacaklar da zaten.
Evet, hisseyi verebilir misin İrem? Bugün aslında çok fazla artıda şirket yok. Bugün Doğanlar Mobilya %0.6'lık bir yükselişi var. Şimdi acaba Doğanlar Mobilya var, Doğutaş var. Acaba yeni Kelebek,
Kelebek, Lova var, Lova markamız var.
yeni bir şeyiniz var mı? Halka açmaya halka arz etmek istediğiniz, planladığınız.
Holding tarafı var ama daha onunla ilgili ayrı çalışıyorlar. Yani onunla ilgili herhalde önümüzdeki dönemlerde, yani şu an için öyle bir şeyimiz yok.
Hı hı.
Zaten iki tane halka açık şirketimiz var holding.
Hı. Peki temettü planınız nedir Doğanlar Mobilya ile ilgili?
Şimdi biz zaten bu sene temettü dağıtıyoruz. 100 milyon lira onu açıklamıştık. Bu sene ilk kez olarak dağıtıyoruz. Bundan sonra sürdürebilir bir şirket olmamız açısından biz ortaklarımıza artık bundan sonra her yıl artarak devam eden bir temettü dağıtmayı planlıyoruz. Ama az önce dediğiniz gibi yani %6'lık bir artış olmasından ziyade gerçekten ya gerek bizim gerek borsa şirketlerinin gerçekten şu anda değerleri çok düşük. Bu mesela ben şu anda kendi şirket değerime bakıyorum. Yapmış olduğum işle, yapmış olduğum ciroyla yaklaşık benim 2-3 yıl içerisinde yaptığım yatırım kadar bile değerim yok şu anda. Yani o yüzden bu borsadaki şirket değerlerinin belli bir seviyeye gelmesi için gerçekten de şu anda çok ciddi fırsatlar var. Yani yatırımcılarımızı mutlu edebilmek için gerçekten biz canla başla çalışıyoruz ve hedeflerimize de inşallah ulaşacağız.
Ve kar hedefli bir şirketiz. Kar ettikçe de ortaklarımızla paylaşacağız. Temettü dağıtacağız yani sürekli.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim Doğanlar Mobilya Yönetim Kurulu Başkanı İsmail Doğan'la konuştuk. Mobilya sektörünü değerlendirdik.